Şimdi sizlere üreticilerimizin ticari olarak elektrolit ürününü alamadıkları zaman kendi imkanlarıyla pratik olarak hazırlayabilecekleri elektrolit solüsyonundan bahsedeceğim. Her üretici kendi imkanlarıyla bu pratik elektrolit solüsyonunu hazırlayabilir. Bazen yapılacak küçük dokunuşlar ve alınacak önlemler hayat kurtarıcı olabilmektedir. Öncelikle iki litre ılık su bir kaba alınır. Yani otuz yedi otuz sekiz santigrat derece olan suyumuz bir kaba alınır ki suyun sıcaklığı burada oldukça önemlidir. Ee, özellikle de buzağıya verilirken de bu solüsyonun bu sıcaklıkta olmasına da dikkat edilmelidir. Peki karışımımızın içinde neler olacak? Ee, bir adet tavuk bulyon, iki çay kaşığı yemek sodası yani bikarbonat, bir çay kaşığı tuz, üç çay kaşığı da şeker konulmak üzere solüsyonumuzu hazırlıyoruz ve homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken temel husus oranlardır. Karışımı hazırlarken şeker tuz oranı üçe bir olmalıdır. Ayrıca bikarbonatla tuzun oranı ise ikiye bir olmalıdır. Bu oranın farklı olması veya fazla olması durumunda ishalin ve su kaybının şiddeti arttırılabilmektedir. Unutmayalım ki her şeyin azı karar, çoğu zarardır.